Ay ne ara video başladık ya, <laughs> doğru videoyu başlatmıştım. Arkadaşlar herkese selam. Döner oh dönere geliyoruz. Arkadaşlar şimdi ben döner efsanesini silmiştim. Yani döner efsanesini sildim. Geri yükledim. Ama yani baştan başlamıştım. Birazcık geliştim. Şimdi dedim ki birazcık
E balta bu.
Nasıl balta ya?
videosunu çekeyim.
Baltaya benziyor.
Çok baltaya benziyor.
Hepinize merhaba canlarım. Bugün Top Top'un içindeki çizim benden, tahmin senden oyunu oynayacağız. Ben çizeceğim, sen tahmin edeceksin.
Evet.
Ve bu arada
Boş. Hemen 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 başlayalım güne. Şimdi ilk önce dükkandan hedef belirleyelim. Şimdi benim dükkanda şu anki hedefim ne olsa, şu anlık hedef bence şey olsun. Evet. Bizi hızlatması gereken bir şey olması lazım. Yani hmm. Şu olsun. Ekmeği kolayca, ekmeği kendi kendine fırlatsın. Şurada görüyorsunuz. Hop diye çizdim. Dur şurada doğru düzgün çizeyim. Ne neyse gerek yok. Hadi bakalım. Ondan sonra şimdi arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Bunu yaptık, aldıktan sonra bunu alırız. Tamam. Öyleyse hedeflerimizi belirledik.
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı. Ne yapalım? Bence girip birazcık bunu oynayabiliriz. Ya hak! Arkadaşlar o çıkacı da var.
Evet, günümüze başlıyoruz. Şimdi güne başla güne. Bir de doğru düzgün yasalar dışarı. <laughs> Birazcık geliştim oyunu sildikten sonra tekrar yükleyip. Hemen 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 hemen. Hızlıca doğrayalım.
Tabii ki.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki tabii ki diyeceksin oğlum. Benim sözüme karşı gelemeyeceksin herhalde. Sen daha gelemeden ben hazırladım döneri kardeşim. Neden bu kadar kasıyor? Anlamış değilim.
Çok yavaş. Şaka yaptım. İş. Pist. Pist, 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 pist. Bla bla bla. Pist, pist. Evet evet sana diyorum. Bu kanala kesinlikle abone olmalısın. Yemin sen a alsana. Alsana. Bilgecan dede. <laughs> Sizi Bilgecan dedeyle tanıştırayım mı? Ble. O sırada Bilgecan dede dedi. Alsana. Bre. Al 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 al. Seni gidip bir iş. Bados olmuşsun bados bados. Göbüşünü zar zor taşıyorsun, görmüyoruz değil mi? Görmüyoruz sanma. Bir de geliyorsun döner isteyeyim. Hele sen bana bir döner bili- verebilin. Veremeyin. Gez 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 gez.
Ne istersen.
Ne ister istemezsin. Sana bir surprise vereceğim şimdi dedi. Sürpriz ise bu. Alsana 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 alsana. Belki bedavaya vereceğiz kardeşim, almıyor. Bu, bu yüzde yüz Arap, Arap. Türk olsaydı hemen alır kaçar. Bizim bu Türkler deli ya. Del. Erkek daha zengindir. Daha zengindir dediğimize bakın.
Cidden daha zengin değilmiş ki, ikisi de aynı. Be be be. Be. Be be. Ma ma ma. Ba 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 ba.
Hemen geliyorum.
Seni gidi şeker hemen bitir. Hmm. Hemen şunu da kes. Kes lan sesini. Be. Al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana, al sana ve al sana. <gasps> Ben o dilenciyi unuttum. Yine yaptı yapacağını, yine yaptı yapacağını ya. Ya. Çok kaplumbağa gibiyim. Hmm. Varmadan kapatamıyoruz işte. Varmadan kapamayı denedim. Biraz azalıyor. Sürenin azaldığını blink. Hadi onun için de döner hazırlayalım. Arkadaşlar bu arada sonsuz e, şey sonsuz e, şeyde günde kalma yöntemi biliyorum galiba. Ben deneyeceğim. Bu ne için şeyse. Döner efsanesinde çok reklam var. Çok çok. Ben deniyorum. Bak şimdi. Birazcık para kazanacağım.
Anlaştık.
Anlaşmadık. Sana anlaşma yapmadım. İnşallah işler. İşlerse çok komik olur. Şimdi senden bir dönerle hemen paralı. Hemen denememiz lazım. Al şunu. Verdi parayı, aldım parayı. Oldu otuz üç. Yani çıkıp tek baştan başlatırsak.
Arkadaşlar biz geldik.
Sonunda bizi o delirten, çıldırtan oyunu sonunda bulduk arkadaşlar.
Şimdi baştan başlatacağım.
Evet.
Eminim günde beş altı kere sizin de karşınıza çıkmıştır ve çıldırıyorsunuzdur artık. İzlerken bile vallahi çıldırtıyor bu oyun. İnanın oyun
Şimdi tekrar beş yüz otuz üç olacak, kalacak mı? Hayır, kalmıyor. Dur.
Tabii ki.
Neyse hadi şunu alalım. Bak bak bak. Gelmeyeceğim hemen hemen hemen. Hemen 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 hemen. Hemen. O kaşıdığın şey inşallah eli, o kaşıdığın şey inşallah göbeşin değil, götün değil. Ne saçmalıyorum ya. Hı? Hı? Al. Al ve al. Sen ne zamandır gelmeye başladın ya?
Niye gelmeye başladı anlamadım ya. Çok çabuk gelmeye başladı.
Ne istersen.
Bunu istiyorum bak, bunu istiyorum bak, para istiyorum ben, para para. Ne istersen.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Aa. Ya hadi sen. Sıçtık. Yanma. Yanmadı, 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 yanmadı. Çok şaşkınım. Aa, bizim dedemiz çok mu şaşırdı? Neden acaba? Çok mu hızlı yaptı? Birkaç şey unutmuş olabilirim.
Emrinizdeyim.
İnşallah o salca, salatalıkları eline vermiyorsun abi. Bu götlerim. <laughs> Ya ben saçmalıyorum ya. Be. Aa, bu sefer unutmadık seni. Yapacağını yapamadı. O dilenciye vermeyeceğim lan. Dilenci yemeyecek. Bak bak, normal dönerci gibi davranıyorum. Hemen de uzun süre bekledikleri için çıldırıyor. Ha ha ha. Ha, ne oldu sana? Ne oldu ne oldu? Ne oldu? Yüzün mü karalandı senin? Gidersen git. Umurumda değilsin. Pu pu senin yüzün görünmeyecek. Hepinizin yüzü. Yanmış. Gitme gerizekalı. Yavaş yavaş gidiyor bir de kaplumbağa. Çok hızlı bir şekilde döneri yapma taktiği buldum. Bak yaptım bile. <laughs> Sen hayırdır? Sen kim oluyorsun da benim dönerime laf atıyorsun? Bir, bir, bir. Ama üstünden geçiyor ya, girmiyor. Al, al, al ve al. Al sana. Oh, oh. Bizim bu salatalık bayram ediyor. Hıyar D S'nin kopyası değil. Hop vermiyor mu? Aynı anda ver. Wing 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 wing. Altıda al ablam. Verin paraları. Oh, son anda altın paralar kalıyordu orada. Anacığım. Gidiyor gidiyor.
The day is over. El día ha terminado.
Şu anda bir döner kaç lira? on lira. on T L değil artık. Olmayacak. on T L olmayacak biraz. Hele bana bak. Buradakilerin hepsi olsa bu ne ya? Ya bu döner mi sence? Ya sizce bu dönere benziyor mu? Ya bu bile daha çok dönere benziyor yani. Bu bile daha çok benziyor. Ya bu bile daha çok benziyor. Hayır, o benziyor. Ama asıl soru bu neden tahtadan yapılmış abi? Asıl soru o. Bakın tahtadan yapılmış.
Arkadaşlar biz geldik.
Sonunda bizi o delirten, çıldırtan
Hadi başladı. Başladı, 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 başladı.
Anlaştık.
Gönder, gönder gelsin, gönder gelsin. Hadi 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 kes kes kes. Kes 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 kes. Aa, bol bol para kazanmalıyım. Acele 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 acele. Revaçta revaçta. Bak bunu bayağı ısıttım. Vallahi senden fazla para alırım ona göre. Fazla bir alırım. Bak hemen ısınmadan da vereyim sana. Oo, sıcacık sıcacık gelsin. Soğumasın soğumasın. Soğumasın al. Hemen git. Sen de şunu al. Hayırdır lan sana? Ouch. Sen bunu hak ediyorsun. Sen bunu hak ediyorsun.
Sorun değil.
Sorun ne? Sanki sana sorun... Sanki sana sorun var dedik, Allah Allah. Siz de iki dakika sabırlı olun be. Şu abi çok güzel. Hiç bu sabırlı. Bu sabırlı. Aha buna bak.
Allah Allah şunu, Allah şunu. Bas gaza. Rum. Hı hı hı. Paraları alalım. Ve on yedi bin. Hemen dokuz bin yirmi beş yapsak onu iki yüz T L kazanmalıyız. Bunda bir döner on T L ama gerçek hayatta kaç T L biliyor musunuz? iki. Tamam tamam. yüz seksen. Ya bu arada yeminle şakam yok. yüz seksen. İçinde de sadece et var abi. Hmm.
Tabii ki.
Oh bak son anda. Sen de son anda öldün. Sen de kapacaktın ha. Aldı. Bunu da çok sıktım ama bak bu al. Bunu da sen al. sekiz yüz hadi bir bir. Hadi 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 hadi. Hadi. altı yüzden dokuz yüze bir anda çıkıyoruz. Piş. Pişt. Al. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi.
Ne istersen.
Şu anda sadece bir hadi. Al. Tüh dokuz yüz olmadı. Daha yetişemeyiz.
Olsun. Bugün de bayağı ilerledik ama. Bugün bayağı ilerledik eminim. iki yüz on beş müşteri.
El día ha terminado. La journée
Efini. Ya kabu. Aa, ben o yüzü niye almadım? Bruh. Happy birthday. Happy birthday Christmas, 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 Christmas. Hemen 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 hemen. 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 Hmm.
Emrinizdeyim.
Emrindeysen çık git. Ben kutu, kutudan alıp kendi kendime koyabilirim. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Lan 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 lan. Birazcık patatessiz olacak. Niye? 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 Al. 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 Sen. Oh. Yeah.